Artık kendi suyumuzu kendimiz yönetelim ve bu yıl buğday ve ayçiçeğindeki verimin düşük olmasından bahsediyoruz. Önümüzdeki yıllar bunları anmamak, bu verimin düşük olmaması adına kendi suyumuzu depolayıp ve istediğimiz gibi yönetip kullanmamız gerekiyor.
Edirne'nin Lalapaşa ilçesine yapılması düşünülen ve 6 yıl önce proje çalışmalarına başlanan Çömlekköy Barajı için henüz bir gelişme olmadı. Barajın yatırım programında olup olmadığı da netlik kazanmadı. Oysaki Edirne çiftçisi barajın bir an önce yapılmasını bekliyor. Edirne Ziraat Odası Başkanı Hüseyin Arabacı, Çömlekköy Barajı'nın yapılması halinde çiftçinin tarlalarına ikinci ürünü ekebileceğini söyledi.
Uzun zamandan beri kuraklık bölgemizde yaşanıyor. Geçen yıldan bu yıla bayağı bir dönemde çok yağış almadık. Bu yaz sezonunda çeltik sulamalarında dönemsel olarak belli dönemlerde bir aşağı yukarı 15-20 günlük bir sıkıntı yaşadık. Bu sıkıntının sonrasında tabii biz Dışişleri Bakanlığımıza, Bakanlığımıza konuyu ilettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın da konuyla ilgili bilgisi var. Yani Bulgaristan'dan bir miktar su salınması yönünde girişimlerde bulunuldu ve o dönemde bir miktar su salınarak biz bu yıl çeltik ekilişindeki sıkıntıyı giderdik. Ama biz diyoruz ki artık biz Bulgaristan'a rica etmek yerine biz kendi suyumuzu kendi arazimize depolayıp kendi suyumuzu istediğimiz gibi kullanabilir hale gelmek, sadece bırakın çeltik arazisinde, bayır arazilerimizde de işte buğdayımızda, ayçiçeğimizde, hatta hiç su olmayan bölgelerde hayvan yemi ekebileceğimiz bölgeler olmasını temenni ediyoruz. Bu bölgelerde arpa ekip ikinci mahsul ayçiçeği ekebiliriz. Ektiğimiz ürünleri sulayıp daha iki katı, üç katı verim alma şansımız olabilir. Biliyorsunuz bu geçtiğimiz dönemde buğdayda 50 kilogram buğday alan çiftçimiz de oldu. Tabii 600-700 kilogram da oldu. Bu bölgesi olarak değişti. Ayçiçeğinde ona keza bu 600-700 kilogram buğday alan çiftçimiz dahi ayçiçeğinde bu yıl düşük verim aldı. Bu tabii ki bölgesel. Yine iyi olan, toprak yapısı kuvvetli olan bölgelerimize bir nebze yine iyiydi. Ama biz diyoruz ki artık kendi suyumuzu kendimiz yönetelim ve bu yıl buğday ve ayçiçeğindeki verimin düşük olmasından bahsediyoruz. Önümüzdeki yıllar bunları anmamak, bu verimin düşük olmaması adına kendi suyumuzu depolayıp ve istediğimiz gibi yönetip kullanmamız gerekiyor ki verim kaybını yaşamamak adına.
Başkan Arabacı, barajın yapılması halinde çeltik sulamalarında da destek olacağını, ayrıca verimlerin de iki katına çıkacağını söyledi.
Edirne merkeze baktığımızda Bulgaristan sınırından ki biliyorsunuz işte Edirne'nin alt kısmında Çakmak Barajı hala devam ediyor çalışması. Yani Edirne'nin en büyük barajı diyebileceğimiz Çakmak Barajı. Fakat Bulgaristan sınırında bahsettiğimiz Çömlekköy Barajı sınırı geçtiğimiz gibi en azından sınırdan Edirne'ye kadar olan kısmı sulama altına alabilecek bir baraj. Bu barajın yapımı başlarsa buradan Edirne'ye kadar olan kısmı destekleyecektir ve birçok alanımız aşağı yukarı 50-65 dönüm arazi sulanır hale gelecektir.
Kuraklık yaşandığı dönemlerde de çeltik sulamalarında destek olacaktır ve aynı zamanda bayır sulamalarına devamlı faydası olacak bir baraj. Bunun altında Edirne'nin altı Çakmak Barajı diyoruz. Onun henüz çalışmaları devam ediyor ve inşallah o da yakın zamanda tamamlanacaktır. Yani biz bu Çömlekköy Barajı'nı yaparsak buradan başlamak kaydıyla aşağıya doğru Enez'e kadar bütün bölgedeki kontrolü elimize almış oluruz. Çünkü Çömlekköy Çakmak Barajı'na kadar olan kısmı destekleyecek. Çakmak Barajı daha Enez'e kadar birçok bölgeyi destekleyebilecek kapasiteye sahip. Yani bunların bir an önce yapılıp çiftçimizi suyla buluşturmamız gerekiyor. İnşallah bunların olmasıyla alakalı güzel haberler alıyoruz ama yani bunlar hızlanırsa, çiftçimiz suyla daha bir an önce buluşursa daha iyi olur kanısındayım. Yani biz hepimiz çiftçiler olarak, üreticiler olarak işte su kuraklık döneminde düşünüyoruz ne yapabiliriz ama hepimiz diyoruz ki Allah verirse yağmur dualarına çıkıyoruz. Ama biz suyu kendimiz yönetebilirsek dua etmek yerine, tabii ki duamızı edelim etmeyelim demiyoruz ama hepimiz taşın altına elimizi koyalım, sulama sistemlerimizi kuralım ve arazimizi sulayıp iyi bir verim alalım. Zaten ülkede ayçiçeğinde biz ülkenin ihtiyacının hemen hemen yarısına yakınını ancak üretebiliyoruz. Yani böyle açık olan bir üründe su olmuş olsa verimlerimiz iki katına çıkar ve daha iyi verimler alırız ve hem ülke ekonomisine katkımız olur hem de kendi ekonomimize katkımız olur. Yani inşallah hayırlısıyla bir an önce bu barajları çiftçimize buluşturalım diyorum.